Bu kaçıncı gece hasretinle yandım. Kaçıncı gece yıldızları yıkadığım gözyaşlarımla. Mesafeler yırtıldı hıçkırıklarımla. Bosnalı kadınlar duydu feryadımı. Sen, sen duymadın mı can? Ne vardı bu kadar uzak yerlerde açacak? Benden uzak o iklimlerin. Benden uzak o şehirlerin, kahrolası o kalabalıkların, benim kadar ihtiyacı mı vardı sana? Benim kadar hasret çekti mi kahrolası o şehrin semaları? Benim kadar yandım mı? Ne vardı can? Ne vardı uzak iklimlerde açacak? Ne vardı kendimizi bu kadar kahredecek? kara trenler umut olmamalıydı. Uzayan yollarda kalmamalıydı bakışlar. Dünya bir tek nokta olmalıydı can. Bir tek noktada doğmalıydı. Dönüp dönüp sana varmalıydı yollar. Ben hep hasret türküleri söylememeliydim. Sen hep hasret şiirleri okumamalı. Hasret diye bir söz olmamalıydı lügatlarda. Geceler boyu her gün Göz yaşlarımla ıslanmamalıydı yıldızlar Bu son gecemiz Unut beni becan, can Dökme gözyaşlarını geliyor verdi şahit gökteki yıldızlar gelimlik kefenim diyorlar kabri Melekler gözyaşı döküyor Unut beni be can ölüyorum Oy can Gönlüm bu sevdaya dar gelir oldu Boğuyor karanlıklar can Mesafeler kurşun oldu amansız Feryadıma şahit oldu yıldızlar Can, can. Hasretin ağır bir yük omuzlarımda. Ben çekmekten usandım. Sen, sen usanmadın. Mı? Bildim, bildim bitmeyecek bu hasret. Uzak iklimlerde açmış iki çiçeği. Hangimiz gelsek diğerinin yanına Kuruyup kaybolacağız Ben kıraç topraklara döndüm can Ben kurumuş dereler gibiyim Issız mağaralarda kaldı umudu Belli bu sevda kahredecek bizi Unut be can Unut Bu son gece gidiyorum, ölüm ayırdı bizi hep derdik, ayrıldık işte bak ölüyorum. şahit gökteki yıldızlar Gelinlik efendim giyiyorum. Kabrime melekler gözyaşı döküyor Unut beni be can ölüyor Unut be, can unut. Unut bu sonu gelmez sevdamızı. Bırak yeni güneşler doğsun semalarında. Bulutlar gizlemesin yıldızlarını Yeniden başlasın her şey. Yeniden doğ bensiz şafaklarda. Unut can. Unut senin için yazdığım sevda şiirlerini. Ne ki bir rüyaydı bitti. Ne ki bir hayaldi. Solgun aynalarda yansıyan bir hayal. Deki bir romandı, sonu koskoca bir hiçle biten. Unut beni can, unut vakit varken. Unut beni can, bırak hasretin bana kalsın. Varsın cehenneminde kavrulsun gönlüm. Ben yine her gece saçlarını koklayayım uzak yıldızlarda. Gözlerimde takılı kalsın hayali. Sen unut, can. sen unut. Ben unutursam, ben sevmekten vazgeçersem.